Banyo dolabında, banyoda olması gereken şey işte bir banyo dolabı, lavabosu ve üzerinde aynalı dolabı. Bunun içerisine işte diş fırçası, parfüm koyabilirsiniz. Onun üzerinde hani kendinizi daha iyi gösterecek bir led ışık. Ahşapla hem yüz olacak şekilde burada taç gibi yaptık bunu ve hem yüz olacak şekilde led'i de içine döşedik. Aynı zamanda burada çamaşır makinesi, çamaşır makinesinin üstüne gelecek kurutma makinesi ve üstündeki boşluğu da değerlendirdik rafla. Deterjanlar falan. Hemen karşısında tabii banyoda bir kirli sepetin olması çok iyi olur. Ve yanında şöyle Vileda'nın kofası ve sapının geleceği şekilde burayı da bu şekilde ayarladık. Buradaki raflara da işte havlular, deterjanlar konulabilir. Renklerimiz içi ahşap meşe tonunda, parlak antrasit renginde de kapaklar ve krom kulpla bu banyoyu bütünleşmiş bulunmaktadır.